Merhaba kıymetli arkadaşlar. Yeni yeni bir video, yeni bir konu. Bugün sizlerle sosyal medya bağımlılığı hakkında konuşacağız. Ama tabii ki de ben bağımlılık uzmanı değilim. O hekimlerimizin işi. Ben biraz daha bu işin biyolojisinden, biyolojik olarak neden böyle olduğumuzdan ve üstesinde gelebilir miyiz bunlardan bahsedeceğim. Şimdi bundan önce kıymetli arkadaşlar sizlerle bazı verileri paylaşmak istiyorum. Bu veriler Sare Medya'nın sağ olsun bana da burada destek olan arkadaşlarımızın verilerine dayanarak bu bilgileri vereceğim size. Bunlar aslında güzel bilgiler. Şöyle ki toplumumuzun kıymetli arkadaşlar yüzde yetmişinin internet bağlantısı var ki bu günümüz için çok güzel bir olay. Hatta ve hatta yaklaşık yüzde yetmişinin de sosyal medyası var. Bu da çok güzel bir olay. Demek ki bunları etkin kullanabiliyoruz. Pandemiyle beraber de iki bin yirmi yılında yaklaşık yedi saat yirmi dokuz dakika olan sosyal medya kullanımı iki bin yirmi bir yılında yedi saat elli dokuz dakikalara, hatta sekiz saatlere dayanmış bir şekilde. Şimdi tabii bunu, bu zamanı etkin mi kullanıyoruz? Tabii bunlar ortalama. Hatta şöyle bir örnek vereyim. En fazla kullanılan sosyal medya uygulamalarına baktığımız zaman gerçekten de, e, karşımıza ilk başta YouTube geliyor. Size burada seslendiğim sosyal medya. İkinci olarak Instagram kullanılıyor. Üçüncü olarak da WhatsApp uygulaması. Şimdi haklı olarak diyeceksiniz, arkadaş ben WhatsApp'ta toplantı yapıyorum, iş görüşmelerim, yazışmalarım orada. Sosyal medya bağımlılığından biz bunu iş amacıyla kullanmak, amaca yönelik kullanmanın dışında bahsediyorum. Şimdi kıymetli arkadaşlar, aslında bununla iyi bir saniye, gene bir şey geldi, post, özür dilerim. Aa güzel, iki like almışım, harika. Instagram'a baktım, like'lar geliyor. Şimdi bu da bakın demin güzel, pardon, o yorum gelmiş. Harika, beğeniliyorum, takip ediliyorum. Bakın günüm böyle geçiyor. Beğeniliyor muyum, takip mi ediliyorum, tenkit mi ediliyorum? Neden ben bunu kullanıyorum? Bakın işte bütün bunlar kıymetli arkadaşlar bizim altımızda bir biyolojik nedene dayanıyor. Ama bu neden ne? Ben bunu biyolojik ve genetik olarak size anlatmaya çalışacağım. Ama tabii ki de bunun çözümü uzmanların desteği. Hatta bildiğim kadarıyla sosyal medyayı biraz araştırın. Arama motorlarından bahsediyorum bu sefer. Yeşilay'ın da bu konuda belli hastanelerin ve belli sistemlerin de bu konularda danışmanlık hizmetleri var. Lütfen eğer bu durumdan şikayetçi iseniz onlarla bağlantıya geçin. Geçen gün bir konferansta gene bu sosyal medya bağımlılığı konuşurken bir genç arkadaşımız dedi, acaba ben bağımlı mıyım? Hemen ona sorduğum sorular şunlardı. Sürekli online mısın? Ne sıklıkta bakıyorsun?
Orada beğeni aldığında veya beğenilmeme aldığında veya tenkit yediğinde mutsuz oluyor musun? Veya giremediğin zaman bu sende bir sıkıntı oluyor mu? Temel belirtileri olarak birçok yere baktığımız zaman bu bilgilere ulaşıyoruz. İşte eğer bu anlattığım başta olmak üzere bu belirtilerle beraber sosyal medyadan uzak kaldığınız zaman sizde bazı sıkıntılar oluyorsa bence hiç vakit kaybetmeyin, hemen bir uzmana gidin. Çünkü bu durum size kıymetli arkadaşlar ileride sıkıntı yaratabilir. Bakın Instagram'ın hani demin sosyal medyanın ortalama sekiz saatlere çıktığını söyledim ya sosyal medyanın. İnanın bana bunu on üç on dört saatte, yani bu ne demek, sekiz saat uyusa bir insan on altı saatin ayakta kaldığını, yemesini, içmesini, duşunu çıkar. Her dakikasını sosyal medyada geçirenler var. Evet, bundan para kazananlar da var. Onları imrenenler de var, takip edenler de var. Ama kıymetli arkadaşlar, evet sosyal medya gerekli mi? Tadında gerekli. Bu navigasyon kullanmak, sosyal medya kullanmak anlamına gelmesin. Bir iş arkadaşınıza, annenize babanıza mesaj atmak sosyal medya anlamında gelmesin. Demin söylediğim olaylar, demin söylediğim özellikler sizde gözüküyorsa, elektrikler kesildi, sosyal medyaya giremedik, sıkıntılar oluyor, yandakiyle konuşamıyorum, annem babamla iletişimim kopmuş. İşte bunlar benim gözümce yani şey olarak bizlerde görülen sıkıntılar. Bunun biyolojisi nedir? Aslında biyolojisi şu anda bildiğimiz kadarıyla biz dopaminerjik sisteme bağlamaya çalışıyoruz. Yani beynimizin ödül ve ödülden sonra mutluluk ve haz mekanizması. Özellikle bu dopamin adını verdiğimiz molekülün diğer hücreleri uyarması için bazı reseptör adını verdiğimiz moleküllere bağlanırlar. Dopaminin beş farklı reseptörü vardır. Dopamin reseptörü iki üzerindeki bir genetik varyasyon bizi özellikle bağımlılıkla ilgili olaylara yatkın yapıyor. Bunun sebebi de o reseptör yeteri kadar olmuyor, miktarı yeteri kadar değil ve aynı haz duygusuna gelebilmek için farklı şeyler yapıyoruz. Ne gibi? İnsanların bakıp şaşıracağı şeyler. Normalde yapıp zevk alacağımız olaylar değil. Bungee jumping yapma. Sosyal medyada aykırı veya farklı olup bir anda trend topic olma. Bu istekler normalde isteyeceğimiz şeyler değil. Ama beyin ödül mekanizmasının tetiklenmesi o kadar bu bireylerde zor oluyor ki. Peki çözümü yok mu? Var. Çözümü ilaçla mı? Ona hekim karar verir. Ama bizler şunu biliyoruz ki nöronlar birbirlerine ne kadar farklı, ne kadar sıkı ve ne kadar çok bağlanırsa bir olayın üstesinden o kadar iyi geliyoruz. O kadar hızlı geliriz üstesinden. Bunu da yapmanın tek yolu nedir kıymetli arkadaşlar? Hobi. Nedir bu? Resim yapmak olabilir. Kitap okumak hobi mi? Değil. Hobi olabilir.
Kitap yazmak, blog yazmak, pul toplamak. Bakın birçok ilgilenebileceğimiz şey var. Maket yapmak. Bütün bunlar web sayfası yapmak. Bunların kurslarını almak. Lütfen kıymetli arkadaşlar, inanın bana bu ortalama olarak söylüyorum. sekiz saat sosyal medyada dolaşmanın, vakit harcamanın vesaire adını siz koyun. iki saate bunu indirgeyin. Bakın o altı saat size yeni bir dil, yeni bir müzik enstrümanı, yeni bir özellik, yeni bir hobi, yeni bir yeti olarak geri dönecektir. Evet, bunlar için eğer bu bağımlılık profilleri varsa, etkiler gözüküyorsa lütfen vakit kaybetmeden ivedilikle danışmanına veya işin uzmanına gidin. Ama bunun yanında da kendiniz de pratik çözümler olmak üzere lütfen önleminizi alın. Her türlü sorunuz için gene bu videomun altındaki soru kısmına sorularınızı iletebilirsiniz. Er ya da geç cevap vereceğim. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.